Merhaba arkadaşlar, H D Adam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Part üç serimizdeyiz. Şu anda terk edilmiş köyde. Yani burada yangın çıkan köy arkadaşlar burası. Şu an <clears throat> Part üç serimizdeyiz. Ve arkadaşlar son bir ev kalmıştı. Buraya gelmiştik. Şimdi <clears throat> bu arada artık boğazlarım çok yanmaya başladı.
Doldu çünkü artık.
dört beş saattir yayın yapıyoruz durmadan.
Evet. Ve pislik abi. Toz, duman, ev. Evlere giriyoruz, o tozu yutuyoruz.
Ve arkadaşlar son bu ev kaldı ve bu eve de gireceğiz arkadaşlar. Saatimiz kaç ayda? Saatimiz dörde geldi artık.
Saatimiz dördü bir geçiyor.
dördü bir geçiyor. Arkadaşlar burayı da çekip direkt buradan çıkacağız arkadaşlar. <clears throat> Ve tam buraları gezmiştik. Tekrar şimdi bakacağız ve eve giriş yapacağız. <clears throat> Sesim de kısılmaya başlamış bu arada.
Evet.
Onu fark ettim.
Çay saatim geldi.
Aynen. Çay saatim geldi. Çay beni rahatlatıyor. Boğazlarımı rahatlatıyor. O yüzden biraz bol bol çay içmeye dikkat ediyorum.
Benim de en son içtiğimiz o yayındaki kahve.
Evet. Şimdi geldik zurnanın zıp dediği yere.
Artık zırt mı diyecek, zart mı diyecek?
Artık bilemiyorum. Ses geldi. Eyzi kelimetillahi tammati mişerri ma halak.
Hala ses geliyor.
Şahin abi burada bayağı bir action yaşayacağız. Çok özür dileyerek ayağımda bir şey var. Seni şöyle gösteriyorum. Eğildim. Bismillah.
Gel abi.
Bismillah.
Allah. Arkadaşlar son evimiz kaldı. Buraya gir. Kapı kilitli mi ya buranın?
Kapı. Evet. Kilitli gibi ama. Deneyeyim mi bir?
<clears throat> Sanki şurada bir şey varmış gibi. Ses nereden geldi? Bu taraftan geldi. Ama geliyor. Ses geliyor artık Ayberk. Artık sen de yavaş yavaş alışacaksın.
Evet.
Evet. Şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne lan?
Bismillah. Ben gireyim mi?
Selamun aleyküm de gir Ayberk.
Bismillah.
Tamam.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
İlk önce şöyle gitmek istiyorum. Ne dersin?
Evet evet. İlk önce şu e, alt zemin katları bir gezelim.
Rabbin naz, melikin naz, ilahin naz, min şerril naz, lezi yesvisu fi sudur.
Burası da dam herhalde.
Evet abi burada hep tam.
Değil mi? Ve bu evden de ses gelmedi. Fazla yani biz bir ses duymadık.
Evet.
Diğer ev gibi değildi açıkçası. Burası ne? Bunlar ne ya?
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bin naz, melikin naz, ilahin naz, min şerr.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani ben her laf söylediğimde kesin bir olay patlıyor ya. Bak hala ses geliyor.
Abi.
Ayberk şu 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 dama baksana. Şu şu kapıya. Orayı aç, açabilir misin orayı?
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin naz, melikin naz, min şerril vesvasil naz, ellezi. Naz, naz. Burası iyi bağlanmış abi. Püh.
Ne oldu lan? Orası da tamam dolu.
Püh.
Telefonumun flaşını yine yakacağım. Telefonumun şarjı yüzde dört, yüzde beş.
Püh.
Ve artık fener de yanmıyor. Evet arkadaşlar. Şu an eve geldik. Evin içindeyiz.
Püh.
Ayberk gel. Aynen devam.
Püh. Bismillah. Püh. Biraz Rabbim lazım.
Şimdi yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar.
Abi çivilere dikkat et. Her yerde çivi var.
Aynen çivi çok var lan burada. Düşüyordum lan.
Aman abi. Sen bana lazımsın abi. Gözünü seveyim. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe bismillah. Abi şuradaki ağaca dikkat et.
Tamam. Tam göremiyorum. Hani karanlık ya Ayberk. Biraz bana ışık tutabilir misin ya?
Tabii ki abi. Şöyle yaptım.
Şurası bayağı gitmiş.
Evet, orası dikkat et.
Tamam devam et. Burası ne? Hmm.
Burası tavan arası abi.
Aynen buraya şey yapılmaz ya, girilmez.
Odun vesaire.
Çökebiliriz biz buraya.
Evet.
Oğlum ses buradan geldi lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Devam et.
Tarafıma, ne tarafa girelim?
Evet arkadaşlar bir diğer evde burası. Burası ne, şömine tarafı. Burada şömine falan vardı ama bur. Baksana yanmış ya tavanları falan, baksana Ayberk. Tavanları falan güzelce çek bakayım bir.
Evet abi.
Şuraları da çek.
Bak abi, misafirimizi görüyor musun?
Yarasa.
Uyuyor.
Beyefendimiz orada uyuyor. Yarasa kanka. Işık geliyor ama rahatsız olur musun ya? Bak nasıl bakıyor.
Net olarak görüyor arkadaşlar şu an size.
Bu arada korona da var Ay Ayberk, dikkatli ol.
Evet.
Kulakları nasıl oynuyor görüyor musun? Sesi duyuyor. Rahatsız olmasın, boş ver.
Hı.
Sessizce yaklaşsana yarasaya. Uyuyor şu anda. Sessizce. Bak nasıl sesleri geliyor.
Şu an.
Tamamdır gel. Uyusun. Uyumaya devam etsin. Güzel güzel.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Naz melikin naz ilahin naz.
Uy.
Şeytan. Bismillahirrahmanirrahim.
Fazla duvarları çekme. Duvarlara çok yazı yazmışlar burada. Duvarları o yüzden fazla çek, çekmek istemiyorum Ayberk. Sadece şöyle hızlıca bir döndür etrafımızı. Hızlıca bir döndür. Tamam, duvarları çok çekme. Ee, ne bileyim duvarlara bir şeyler yazmışlar buraya. Gündüz gözüyle girilmiş belli bir şey.
Evet.
Gel. Şurası ne? Lavabo gibi bir yer mi? Şurası büyük ihtimal lavabo gibi bir yer.
Evet abi, oraya ben bir
Buraya bir bakar mısın?
Tövbe bismillah. Tövbe. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Melikin naz ilahin naz min şerril vasvasın. Abi burası çökebilir ama biliyor musun?
Yok yok basma. Öyle, öyle bir durum varsa basma. Şuraya bakalım.
Burası çökebilir arkadaşlar yani. Biraz riskli, o yüzden çok.
Baksana her şey çok eski.
Evet.
Gel. Şuranın içinde ne var Ayberk?
He.
Burası hep abi hep evlerin içinde samanlıklar. İlginç. Tövbe estağfurullah, bismillah. Tövbe estağfurullah. Oo baksana fıçı var orada abi. Topraktan.
Gel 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 gel.
Abi çok ilginç.
Bak burası da tertemiz.
Evet.
Burası da tertemiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da tertemiz ve <clears throat> şey vurulmuş. Gördün mü? Fark ettin mi şeyi?
Evet abi, streç film yapılmış. Neden?
Şöyle göster her yeri.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Melikin naz ilahin naz min şerril vesves.
Ulan kafama toprak indi. Gel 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 gel. Ayberk kamera sen de gel. Gelmem lazım hemen.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Naz melikin naz.
Burada da bir şey.
Duvarları çekmek istedim.
Duvarlara çekme. Duvarlarda duvarlar çekilecek gibi değil. Gel. Ya buralara niye streç çekilmiş? He?
İlginç bir durum abi, anlamadım ki.
Bakın arkadaşlar burası temiz ve her yere streç çekilmiş burada. Ne yani? Mantığını anlayamadım ben.
Şuradaki şeyler.
Arkadaşlar şimdi biz bu üçüncü eve girdik. Şöyle şöyle geçebilirsin Ayberk gel.
Abi sesler gene başladı.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok. Şu an yaklaşamıyorlar, sadece ses yapıyorlar Ayberk. Arkadaşlar biz şimdi bu eve girdik. Ve bu evde şeyi fark ettik. Ee, her yere streç çekilmiş. Yani bu oda temiz. Bu oda niye temiz?
Şeytanirracim.
Kapıya bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Naz melikin naz ilahin
Bak ses gelen yere kamerayı direkt çevir, tamam mı? Durma yani. <clears throat>
Aşağıdan geldi bu sefer abi.
Sanki burada Ayberk elektrik var gibi. Bu arada.
Abi elektrik olsa buradaki ışıklarda olur. Yani
Bir denesene yakmayı şuradaki ışığı.
şimdi bismillahirrahmanirrahim.
Yakmayı dene. Bir daha dene. Atıyor.
Atıyor.
Ama çok temiz. Buraya priz de takılmış.
Sanki burada birileri gelip oturmuş gibi değil mi? Yani öyle bir temizlik var.
Aynen.
Bir de streçlenmiş. Nedeni ilginç. Araştırabiliriz yani neden streçlenir.
Hani kirlenmesin diye mi diyeceğim de.
Yani bunlar da streçlenir.
Yaşayan yok ki.
<clears throat> Bunların
O zamanlar streç mi vardı?
masaya buraya çıkıyor. Burası çok temiz kullanılmış.
Yoksa buraya gelip alem, buraya gelip alem yapıyorlar ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Naz melikin naz ilahin naz min şer.
Büyük ihtimal.
Naz minel naz naz min şer.
Eyzi kelimetillahi tammatı min şerri ma halak.
Gir Ayberk içeri. Cam buradan kırılmadı mı?
Cam buradan kırıldı, evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel çık çık çık, bak sağa sola, bak sağa sola. Çekinmeyin. Direkt direkt çık. Korkma. Gel Ayberk. Oradan ses geldi gibi tekrar. Odadan. Yemin ederim.
Şimdi bismillah. Çok gösteremiyorum abi duvarları.
Şuranın arkasına bak. Şuranın arkasına bak abi.
Abi yazıları işte göstermek istemiyorum, anlıyor musun?
Bu şişe ne?
Abi duvarları.
Duvar, ha, tam duvarları çekme. Arkadaşlar duvarlarda saçma sapan kelimeler yazdığı için duvarları pek çekmek istemiyorum o yüzden. Hani her izleyen olduğu için. O yüzden gel diğer odaya gidelim. Burayı komple gezeceğim arkadaşlar. Buralardan tekrar çıkıp köy tarafına geçeceğim. Gel Ayberk. Bak buraları tekrar çek. O taraf tuvalet tarafıydı değil mi?
Abi bu tuvalet tarafı ama burası biraz riskli. Yani buraya çok <clears throat> yaklaşmak istemiyorum. Beni tutarsan eğer.
Tamam.
Bismillah.
Tamam tamam çok içeri gir. Orası var herhalde banyo yapmalık falan yer.
Şöyle göstereyim.
Gel.
<clears throat> Tamam.
Aa şura.
Abi bir dakika, şu bağcıklarımı hemen içine sokayım. Devam edeyim. Pardon.
Ya önüm karanlık, ben de bir şey göremiyorum ki abi. Önüm karanlık olmasa bir şeyler göreceğim.
Hı hı.
Ve buranın sıkıntısını ben anlayamadım.
<clears throat>
Yani bunlar temiz ya. Buraya büyük ihtimal gelip alim böyle bir şeyler burada bayağı bir biraz takılıyorlar gibi Ayberk.
İyi yapıyorlar, evet. Alkol ya da evet.
Ben, ben bunu anladım.
Bye bye, evet. Evet abi.
Normal değil yani.
Bura yani dediğin gibi. Tam söylemiyoruz.
Kamera şu an beni görüyor mu?
Tabii şu an çok güzel bir, yani bütün odayı alıyoruz şu an.
Tamam. Tamam. Burada arkadaşlar bayağı bir takılmışlar belli. Çünkü masaya falan bakarsan Ayberk. Aynen öyle gösterip masayı falan gösterirsen. Burada bayağı bir takılmış. Bizim e, teminden yolda şöyle bir şey düştüydü değil mi önümüze?
Evet abi. Bu artık ne eliyorlar bilmiyorum. Un tahminimce.
Kesin ya, ama o, o bizim önümüze nasıl düştü teminden ki ben onu anlay- algılayamadım.
Ben de anlayamadım abi bir türlü.
Evet arkadaşlar, şimdi burada nelerin döndüğünü, nelerin olup olmadığını hepsini biz burada göreceğiz arkadaşlar ve
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin naz, melikin naz, ilahin naz, min şerri vesvesil naz, yüvesvisu fi sudurun naz, minel cinneti ven naz.
Bismillahirrahmanirrahim. İlahin naz min şerri vasvasın naz ellezi yesvisu fis.
Gel. Gel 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 gel. Çabuk abisi. Yavaş yavaş çıkalım artık.
Abi yavaş yavaş, evet abi.
Burayı da göster. Burayı da göster. Şöyle çek çek çek. Duvara serice çek. Seri çek. Seri çek. Gel abi gel. Önümde ışık yok, göremiyorum. Burayı da çek abi direkt.
Hala bizimki orada.
Aynen, bırak onu şimdi. Gel. Hemen önüme tut, görmem lazım. Buradan yavaş yavaş çıkalım abi. Şurayı da gösterebilirsin. Gel.
Yavaş yavaş. Dikkat et.
Bismillah. Şu, şu tahta bak, altımdaki şu son değdiğim tahta biraz sıkıntılı Haydar.
Bismillah. Bismillah.
Çıkalım buradan.
Tövbe Bismillah. Bismillah. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Alın.
Aman abi, aman abi.
Gel gel gel.
Aman.
Bak burada çok sert çivi var.
Evet, çivilere dikkat.
Aman diyeyim.
Şeytanirracim.
Vallahi bir şey de geliyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Önüme ışık tutabileceğim mi öyle?
Rabbimden. Şu an çıkıyorum evden.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Etrafımı göstereyim.
Evi çek, evi çek. Abi şuna baksana ya.
Hiç.
Işığı açabiliyor musun daha fazla ya?
Abi kıstım şu an.
Şu an sonda mı?
Şu an sondayım.
Abi şu cam kırılmadı mı az önce ya?
Evet.
Şimdi sağlam gibi gözüküyor. Üst tarafı mı kırıldı onun, alt tarafı mı kırıldı? Anlayamadım ki ben.
Abi üst tarafı kırıldı, evet. Çünkü alttaki camlar streçliydi, hatırlamıyor musun?
Evet.
Ses geliyor yine.
Ses mi geliyor?
Evet abi, sağ taraftan. Sağ camdan doğru geliyor sanki ama. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Evden hala ses geliyor arkadaşlar. Evden hala ses geliyor. Şu an ana
Abi içeride.
telde bir şey oynadı gibi şey yaptım, telin dibi. Bak bak bak. Fare fare fare. Telin dibinde de fare var ha. Baba nasıl zıplayarak gidiyor.
Evet. Evet.
Sol tarafa geçti.
Abi ses, ses arkadaşlar evin içinden durmadan sesler geliyor bu arada. Şu an evin içinden çıktık, evin içini gezdik ama şu an evin içinden aynen, aynen öyle.
Abi o yazılı odadan geliyor. Bak orada.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evi komple göster Ayberk. Bak.
Sol tarafa geldi şimdiki ses. Şu tarafa geçmek istiyorum.
Evde bayağı bu arada ürkütücü duruyor ha Ayberk gece.
Evet. Baksana abi şuradan bir. Yani şöyle bir göstermek istiyorum. Özüm abi. Özüm ben bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu lan, ne gördün lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Abi şurada. Abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan?
Sol tarafta abi, sol tarafta.
Oğlum ben cama bakıyordum lan, cama. Şu iki cama bakıyordum ben. Bu taraftan ses geliyor diye. Gel. Gel Ayberk gel.
Abi o tarafa gitmeyelim be. Şeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 gel.
Abi gitmemizi istemiyor o tarafa doğru Şahin abi.
Gel gel. Lan bir dakika çıkamadım ki. Gel.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eyzi kelimetillahi tamatı mişarı mahlak.
Aman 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 aman.
Aa, ayağımı çok kötü vurdum ya. Sen ne gördün az önce?
Abi simsiyah bir şey.
Kamerayı dik tut, yerde tutma kamerayı.
Simsiyah bir şey gördüm abi. Gölge gibi.
Kameraya çıktı mı görüntü?
Çıktı tabii ki.
Çıkmadıysa, çok karanlık göründüyse de aydınlatma verdi zaten. Gel yavaş yavaş gidelim gel. Tekrar köyü buradan göster Ayberk. Tam yukarıdan net gözüküyor mu köy?
Evet abi.
Bu şekilde. Bırak uzaklaşalım buradan zaten. Bu iki evde mimli. Bu iki evin olayını bulmaya çalışacağız. Eğer ki yorumlarda bir belirtirseniz arkadaşlar, biz de tekrar gelip bu iki evin olayını çözmeye çalışırız arkadaşlar. Ayağımı çok kötü vurdum bu arada.
Benim de çok kötü ağrıyor ayaklarım.
Fazla kötü vurdum ben ayağımı. Hemen uzaklaşalım gel. Gel Ayberk.
Abi ses geliyor gene ama.
Ay ay duyuyorum duyuyorum. Tamam yavaş yavaş gitsin. O ne lan?
Abi şuradaki şeyi görüyor musun?
Evet o ne?
Sanki bir insan gibi duruyor değil mi?
Aynen.
Yaklaşalım mı?
Aynen. Ulan artık var ya.
Nedense hep bu ağaçların olduğu yerlerde böyle ilginç şeyler oluyor.
Ulan her şeyi farklı.
Telefon direkleri hep. Abi dikkat ediyor musun? Bak bu taraflarda ışık var. Hep telefon direkleri kesilmiş. O da bir ağaç mı artık?
Ya artık var ya Ayberk. Her şeyi farklı bir şey görmeye başladım. Bir dibinden çeksen onu. Artık ben de var ya her şeyi farklı bir şey görmeye başladım ha bu arada. Ben de normal değilim ha.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Normal bir ağaç.
Yukarıda da mı taşlar var, bana mı öyle geliyor?
Evet.
He?
Evet. Ama onlar kaya yani. Yukarıdan kopup gelmiş gibi sanki.
Evet. Arkadaşlar. Ay ay. Kaçtayız dakika?
yirmi bir.
Arkadaşlar. Part üç serimizi tamamladık. Ee, buradan yavaş yavaş bu köyü artık terk etmek zorundayız. Çünkü çok rahatsız ettik.
Evet çok.
Yani bir saattir, bir buçuk saattir buradayız. Baya baya rahatsız etmeye başladık ve saat e, dört buçuğa doğru geliyor artık saat.
Saati de şöyle.
Biz de artık yavaş yavaş ne yapıyoruz?
dörde yirmi iki geçiyor.
Videomuzu bitirmek zorundayız. Yavaş yavaş videomuzu sonlandırmak zorundayız arkadaşlar. Köyü de gördünüz. Ee, buradan da gideceğiz artık.
İlginç bir şekilde ay yok.
Aynen, yok ayı ben de görmedim. Evet arkadaşlar,
Sadece kutup yıldızı gözüküyor o kadar.
kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. H D Adam'la kalmaya devam edin.